Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Kardeşim ben Adalet Parti'ye veririm, AK Parti'ye veririm.
Nerede Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
Kime mi? Menduh'a vereceğim. Kime vereceğim? Benim kardeşim ben de aynı onun gibi, adım aynı onun adı. Bana atom taktı, ben de atomum. Menduh da atom. Atoma vereceğim. Ben oranın kadın kolları başkanıyım, biliyor musun?
Talas'ta kime oy vereceksiniz?
Talas'ta kimseye vermeyeceğim.
Talas. Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Belediye işiye aman şey ne ben de büyük kılacağım.
Seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben AK Parti'den başkasına vermem.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Hiç kimseye vermeyeceğim.
Neden sandığa gitmeyi düşünmüyorsunuz peki?
Çünkü. Liyakatın olmadığı hiçbir yerde oy kullanmak istemiyorum çünkü.
Talas ve Büyükşehir'de hangi partiye oy vereceksiniz?
Şu an siyasi görüşüm yok. Konuşmak istemiyorum.
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Şu anda kararsızım arkadaşım.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Büyükşehir'de AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Büyükşehir'de AK Parti.
Evet.
Talas'ta
belirsiz, şu anda düşünmüyorum ya.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ne oy vermeyeceğim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Ben kararsız.
Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Mustafa Destici'ye
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Mustafa Destici'ye, Büyük Birlik Partisi.
Her ikisinde de Büyük Birlik Partisi'ne.
Her ikisinde de ona vereceğim.
Teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermek istiyorsunuz?
Vallahi şey vereceğim, açıkça söyleyeyim, Büyük Birliğe.
Her ikisinde de Büyük Birlik Partisi'ne mi?
Büyük Birlik. Çünkü emeklilerin hali ortada. 24 senede emeklinin aldığım 13 lira maaş bak. Ona göre. AK Parti'ye oy yok. Kusura bakmasın.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu anda bir karar vermedim daha yani.
Önümüzdeki yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz Talas ve Büyükşehir'de?
Kimi düşüneyim? Kimi düşüneyim? Bakıyorum ortama bakınca hiç kimseye düşünemiyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi yine AK Parti'ye gidecek, başka ne edecek ya?
Oy vereceksiniz.
AK Parti dışında her parti.
Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi şimdilik yok. O gün var, o gün var AK Parti hariç her birine verebilirim.
Parklara gitmek istiyor. Lütfen kızıma
Talas ve Büyükşehir.
AK Parti'ye vermeyeceğim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz? Talas ve Büyükşehir'de.
Talas'ta Büyük Birlik Partisi'ne vereceğim.
Büyükşehir'de?
AK Parti.
Talas Büyük Birlik, Büyükşehir AK Parti.
AK Parti.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
Oylar gizli, oylar hep söylenmez ki.
Anket yapıyoruz da yardımcı olursanız.
Perde çekiyorlar ama orada bir herkese söylenir mi ki? Söyleyeyim mi? Büyük Birlik Partisi.
Bir ikisinde de.
Muhsin Yazıcıoğlu. Hepsini.
Hem Talas'ta hem
Hı? Evet.
Teşekkür ederiz.
Hocam biz emekliyik.
Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
Emekliyik, oy vermeyeceğiz biz.
Kesin mi sandığa gitmeyecek?
Kesin vermeyeceğim bak, ters oy kullanacağım bu sefer inadına.
Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
Kime vereyim oğlum?
Siz kim istiyorsanız bizim için önemli değil.
AK Partiliydim, olmaz olsun. Bundan sonra AK Parti'ye oy yoktu. Mübarek gün. Ha, bundan sonra AK Parti'ye yok. Kim olursa olsun.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Partinin dışında hangi partiyi söylersen söyle.
Hangi parti peki? Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Hangisi olursa olsun, hangisi hiç fark etmez.
Siz kimi
AK Parti olmasın.
Kime yakınsınız?
Ben partici değilim ama AK Parti bıktırdı.
Onlara vermeyecek.
Kına geldi. Ne vereceğim ya? Kına geldi.
Sonra kime oy vereceğim?
Evet, kime oy vereceksiniz Talas?
Kime vermemi düşünürsün?
Fark etmez biz için. Biz anket yapıyoruz.
Duydun değil mi?
Siz kimi düşünürsünüz?
Kendime vereceğim. Bu kadar pahalılığa göre, bu kadar şeye göre hiç adalet değil.
Kimi düşünüyorsunuz?
20 senedir AK Parti'ye veriyor ama AK Parti'den de artık...
Seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Talas'ta Cumhuriyet Halk Partisi İbrahim Bey'e vereceğim.
Büyükşehir Belediyesi'nde?
Büyükşehir'de de CHP'ye.
Her ikisinde de Cumhuriyet
Her ikisinde de CHP, evet.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
Büyükşehir'e veririm. Onun hizmetleri güzel yani.
Büyükşehir'de Memduh
Ben Sivaslıyım ama evet. Hizmetleri güzel, hoşuma gidiyor.
Talas'ta peki?
Talas da güzel.
Talas'ta kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Aynı yani şey değil ki.
Her ikisi de Cumhur İttifakı.
Veririm yani.
Emeklilere çok düşük maaş veriyor.
Yerel seçimlerde Talas Belediyesi için hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye vereceğim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Elbette ki Adalet ve Kalkınma Partisi. Başka oy.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
CHP'ye vereceğim.
Kime?
CHP'ye vereceğim.
Valla şimdi başka kim var ki? Kime verelim? Ya bırak ya.
Talas Belediye Baş...
Aynısı. Aynısına
Cumhur İttifakı'na mı oy vereceksiniz?
Aynısını devam edeceğim. Cumhur İttifakı ya. Başka kim var?
İçin hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hangi parti için aslında hiçbirine vermeyi düşünmüyorum. Hiçbirine ama ben Birlik Partisi'ne vermeyi düşünüyorum. Birlik Partisi'ne. Birlik Güller biliyorsun değil mi?
Evet.
Ona vermeyi düşünüyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas Belediyesi için hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Büyük Birliğe.
Büyük Birlik. Büyükşehir için hangi parti peki?
Ha, o da aynı, hepsi aynı.
İkisi de Büyük Birlik. Tamam.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ha, ben de kalsın ya.
Söyleseniz bize yardımcı olursanız anket yapıyoruz da.
Ben AK Parti'ye veririm. Oldu bitti, AK Partiliyim ben.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vermeyi
AK Parti.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
Büyükşehir'de mi? Memduh Başkan'a vereceğim.
Talas'ta peki?
Talas'ta daha belli değil.
Halk Partisi'ne.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ya biz genelde AK Parti'ye oy veriyoruz. O da şundan kaynaklı. Particilikten ziyade yani işte yaptıkları işlerin Talas Belediyesi'nin güzel çalıştığını düşünüyoruz.
Vereceksiniz Talas ve Büyükşehir'de.
Hocam o gün gelsin inşallah iyi bir şekilde.
Kimi düşünüyorsunuz peki şu an kime yakınsınız? Anket yapıyoruz da kanalımızdan.
Bağımsızım hocam.
Belediyesi için hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kendime. Bağımsız olarak adayım kendime. Tabii gideceğim.
Seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz Talas ve Büyükşehir'de?
Biz CHP'ye veririz kardeş.
CHP'ye veririz doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi mi ki?
Evet doğru.
Teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de hangi partiye oyunuzu vereceksiniz?
AK Parti'ye veriyor.
AK Parti mi?
AK Parti'ye veriyor.
Ki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Yeniden Refah'a vereceğim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas ve Büyükşehir